Parçalanmış mıydı o kadar?
Ha, yok hocam. Ya şeyde var, diğer numunelerde vardı hocam. Evet.
Cumhuriyet Başsavcılığımızın yürüttüğü bir soruşturma var. Bu soruşturma neyle ilgili? Eğer içerisinde hayatını kaybeden bir insanımızın olduğu bir bina varsa Cumhuriyet Başsavcılığımız otomatik olarak burada bir dava dosyası açıyor. Bu dosyada şuna bakıyoruz. Bir, binanın projesi var mı yok mu? İki, projesi ilgili yıldaki yönetmeliğe düzgün yapılmış mı yapılmamış mı? Beton değerleri ne durumda? Donatı değerleri ne durumda? Zemin projesi var mı? Herhangi biri bunu kontrol etmiş mi etmemiş mi gibi birçok parametreyi alıp bu işin sorumlularını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Buradaki en önemli parametrelerden bir tanesi de beton kalitesi. Biliyorsunuz iki bin on sekiz Türkiye Bina Yönetmeliğinde, yani şu an yeni yapılacak bir bina için yirmi beş megapaskallık bir beton basınç dayanımı isteniyor. Şu an bizim yıkılan binalarımız yaklaşık üç yüzden fazla dosyamız var. Belirli bir kısmının deneyleri bitti. Çıkan değerler maalesef on megapaskalın altında. Bu da şu an yıkımların ana nedenlerinden bir tanesinin beton kalitesinin düşük olduğu anlamına geliyor. Bunun birimi megapascal. Belki megapas-, megapascalı herkes e, anlayamayabilir ama şöyle diyebiliriz. Bir betonu elinize aldınız, elinizle sıkıp kırmaya çalışıyorsunuz. Eğer beton iyiyse kıramazsınız değil mi? Ama beton iyi değilse hemen bunu kırabilirsiniz. İşte bu betonun dayanımı anlamına geliyor. Ne kadar dayanıklı bu beton? Ee, bizim Van depreminden sonra yaptığımız incelemelerde oradaki değerler on megapascal on bir civarındaydı. Buradaki değerlerimiz de onun altında dokuz civarında sizin dediğiniz gibi. Yalnız bu sadece Van'a ya da bu bölgeye, Gaziantep'e, Maraş'a ait değil. Türkiye'nin karot ortalaması, beton dayanım ortalaması sekiz ile on iki megapascal arasında değişiyor. Bu da özellikle iki bin yılından önceki binaları bir tehdit anlamına geliyor. Bunların acil olarak kentsel dönüşüme girmesi anlamına geliyor.
Sizin ağzınızdan duymak istedik.
Ben dediğim gibi yani ben inanın mesela zemin, ben zeminci hoca değilim.
Hı hı.
Ben